Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in birbirinden özel görüntülerinden hazırladığı yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.